Genç, başarılı bir iş adamı, yeni satın aldığı lüks arabasıyla şehirde dolaşmaya karar vermişti. Bu araba, onun için sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda uzun yıllar süren sıkı çalışmasının, azminin ve başarılarının bir simgesiydi. Mahallenin birinden geçerken özellikle dikkatli bir şekilde yavaş gidiyordu. Çünkü bu mahalle çocukların sıkça oynadığı bir yerdi ve her an yola bir çocuk fırlayabilirdi. Arabasının pırıl pırıl parlayan kaportasıyla gurur duyuyordu. Ancak o anın keyfini çıkarırken aniden büyük bir çarpma sesi duydu. Arabayı durdurdu ve ne olduğunu anlamaya çalıştı. Kapısına kocaman bir taş çarpmıştı. Sinirle dışarı çıktı ve taşın geldiği yöne doğru yürüdü. Gördüğü manzara karşısında şaşkındı. Küçük bir çocuk elinde taşla orada duruyordu. Çocuğu hemen yakaladı ve sinirle bağırmaya başladı. "Neden arabama taş attın? Ne yaptığının farkında mısın? Bu araba benim için çok değerli ve tamiri çok pahalıya mal olacak."
Çocuk, gözleri dolmuş bir halde titreyen bir sesle cevap verdi. "Lütfen efendim, gerçekten çok üzgünüm ama başka ne yapacağımı bilemedim. Eğer taşı atmasaydım kimse durmazdı." Çocuk, park etmiş bir arabanın arkasını işaret etti.
Gözleri dolmuştu ve sesi titriyordu. "Ağabeyim tekerlekli sandalyesinden düştü. Kaldırımın kenarından yuvarlandı ve ben onu kaldıramıyorum. Lütfen ona yardım edin." İş adamının içindeki öfke bir anda büyük bir üzüntü ve şefkate dönüştü. Hemen çocuğa yardım etmeye karar verdi.
Genç adamı dikkatlice kaldırıp tekerlekli sandalyeye geri oturttu. Mendiliyle çizik ve yaralarını nazikçe temizledi ve ciddi bir yarası olup olmadığını kontrol etti. Küçük çocuk minnetle iş adamına baktı ve dedi ki, "Teşekkür ederim efendim, Allah sizden razı olsun."
İş adamı küçük çocuğun ağabeyini götürmesini uzun süre izledi. O anın etkisiyle derin bir nefes aldı ve arabasına geri döndü. Arabasının kapısındaki çöküğü tamir ettirmemeye karar verdi. Çünkü o çökük ona her zaman başkalarının yardıma ihtiyacı olabileceğini hatırlatıyordu.
Her seferinde o izi gördüğünde bu olay aklına gelecek ve ona insanların ne kadar hassas ve yardıma muhtaç olabileceğini hatırlatacaktı. Hayat bazen bizim için hızla akıp giderken başkalarının hayatında büyük bir duraklama olabilir. Bazen insanlar sessizce yardım beklerken biz fark etmeyebiliriz.
İşte bu yüzden birilerinin taş atmasını beklememeliyiz. İnsanların ihtiyacı olduğunda yardıma hazır olmalıyız. Her gün etrafımızdaki insanlara bir parça daha dikkatle bakmalı ve onların ihtiyaçlarını görebilmeliyiz.
Hayatın akışında yardıma ihtiyacı olan insanları fark etmek için gözlerimizi ve kalbimizi açık tutmalıyız. Bu, bize insanlığımızı hatırlatır ve bize daha derin bir anlam katar. Herkesin bir gün yardıma ihtiyacı olabilir ve o gün geldiğinde biz de bir taş atılmasını beklemeden yardım eli uzatmalıyız.